Akdeniz anemisi dediğimiz zaman bunun dört farklı formu olduğunu diğer videolarda söylemiştim. Sessiz olanlar, yani her şey normal, kan sayımları, hemoglobinleri normal olanlar, çok ağır vakalar, orta dereceli vakalar, bir de taşıyıcılardan bahsettik. Taşıyıcılık şu demektir. O kişi anne ve babasından birisinden, yani soyundan bu talasemi hastalığı, hemoglobin hastalığı ile ilgili bir genetik materyali vücuduna almış ve taşıyor. Bunun bu kişiye zararı var mı? Hayır, yok. Bu kişi de başka bir hastalığa döner mi? Dönmez. Bu kişinin yaşam süresini kısaltır mı? Kısaltmaz. Sonuçta bu kişiye bir zararı yoktur. Peki e, nedir bu? Bu şöyle bir şey. Bu kişinin kırmızı kürelerin, yani al yuvarlarının içerisindeki hemoglobin molekülünde bir zincirde bozukluk var. Bu bölgedeki hemoglobin bir parça diyeyim bozuk yapılıyor. Bunun sonucunda çok silik bir e, kansızlık olabilir, olmayabilir ama çok hafif anemileri olabilir. Bir de başka parametreleri bozuluyor. Eritrositleri küçük oluyor bu hastalığın. Şimdi bu haliyle bakıldığında, yani taşıyıcılığa bu haliyle bakıldığında taşıyıcı olan kişiye bunun hiçbir zararı yoktur. Normal hayatını hiçbir sıkıntı olmadan yaşar. Ancak taşıyıcılıkta çok kritik nokta şudur. Taşıyıcı olan kişi bir başka taşıyıcıyla evlendiği zaman sorun olmaktadır. Peki bir insanın kiminle evleneceğini de önceden onunla evlen, bununla evlen, ona gönül ver, buna gönül, böyle bir kriter olamayacağına göre iki taşıyıcı da zaten kendisi de hiçbir şey hissetmeyeceği için, hiçbir şey farkında olamayacağı için birbirleriyle evlenebilirler. İşte orada dram sorunları ortaya çıkar. Çünkü iki taşıyıcı bir araya geldiğinde hasta çocuk doğum olasılığı vardır ki hasta çocuk çok sıkıntılıdır, çok önemlidir. Dolayısıyla talasemi taşıyıcılığı, trait, Akdeniz anemisi taşıyıcılığı dediğimiz durum kişiye zarar vermeyen ama kişinin de kendisinin hastalığı taşıdığı ve de bundan sonra kuşaklara da aktaracağı bir durum. Taşıyıcı olan birisiyle evlendiği takdirde de çok ağır hastalıklı çocuklar ortaya çıkmasına sebep olabilecek bir durum. O yüzden kişilerin taşıyıcılıklarının mutlaka tespiti de bu bağlamda şarttır.